Sıla Türkoğlu yanımda, programımızı bitirdik. Nasıldı Sıla program?
Çok keyifli, çok güzel, çok eğlendik. Keyifli sohbetin için teşekkür ederim Yasemin'ciğim.
Ben teşekkür ederim. Yakında Sabah YouTube kanalında.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinden yeni paylaşımlarla, yeni görüntülerle gelmeye devam ediyorum arkadaşlar. Emanet dizisinin Kanal 7'nin özel dizilerinden olan Emanet dizisinin başrol oyuncuları Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan, Yasemin Döngel'in röportajlarına cevaplandırdılar arkadaşlar. Röportaj veren oyuncularımızın özel paylaşımlarından, özel karelerinden sizler için yeni video hazırladım. Ve umarım beğenirsiniz arkadaşlar bu videolarımı. Eğer beğenirseniz Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.